Düşünüyorum da.
Olursun. Hiç merak etme. Ya bir ben birimiz yani olabilsek şöyle sen olur ben olur. Mesela bir patlasa var ya, bir lafımla ya ben seni yani bir günümü almaz patlatmam.
Aynen öyle. Vallahi öyle. Aynen öyle valla.
Oğlum çok fazla gelen oldu abi. Mal gibi yere de düştüm ben gene her zamanki gibi.
Niye bu?
Gel. Silah bulamayız diye buraya geldin.
Yine buraya bak. <laughs>
Yo, bir iki tane buldum da. Sen dikkat et.
Silahım var ya. Geldi abi verip.
Gülüm vallahi her yer kalabalık, dur. Üst var, alt var.
Vallahi. Ne yapacağız?
Orada kaldı o ama.
Bombam da yok ki.
Benim var, sen sakin. O nereden sıktı sana?
Bilmiyorum.
Aa burada. Solun var lan sanki.
Onu mecbur öyle. Oo! Canım yok. <laughs> Burada.
Marked a location.
Sen burada.
Bu da burada.
Tamam.
Bu da yukarıda mı?
Canım hiç yok.
Şeyde mi anlamadım.
Çünkü dalmam gerekiyor benim.
Al. Gülüm bu da şu altta herhalde ya.
Bu ne burada?
Marked a location. Help!
Baygın.
Ben ne dedim sana? Nokta atışı bak, info verdim. <laughs> Adama sırtın dönüp koşuyorsun ya.
Bunu vur abi. Bunu vurmak için geldim ben. <laughs>
Biliyorum oğlum, o senin killin zaten.
Evet.
Onun için mi geldin bu kadar koşa koşa?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kimse kalmadı lan bölgede, iyi. Azıcık ya, gerçi işte uzaktı ya.
Evet.
Al sana 6x attım.
Nerede?
İçinde mi?
Hadi.
Bu da silah alıyor, şeyi alıyor. Lan ben burada arkadaşını vuruyorum, bu da gitmiş loot yapıyor ya.
<laughs>
Biri daha geldi.
Aynı şey gibi. Mehmet abi.
Bu da adam.
<laughs>
Gülüm burada adam.
Marked a location.
Can basıyorum.
Arabayla bir takım daha geldi.
Buradan geliyor.
Önünde mi?
Bilmiyorum. Ama ses var.
Help!
Gel al biraz oyna. Geliyorum. Helal.
Adamı kurtarım. Başka adamlar da geldi bu arada gülüm.
Bizim yok.
Kit mi yok? Alt ejderha kanı bıraktım. Tamam mı?
Sen git.
Poponda.
Orada yal.
Geldi. Biri daha geldi bak.
Buradan geliyor.
Çok fazlalar. Bunlar 4 kişiler abim.
Oyun nerede ya? Hadi ben.
Birini vurdum. Kit şey basıyorum. Dikkat et. Sakın düşme.
Elim.
Gülüm seni satmak zorunda kaldım ama biraz.
Sorun yok. Sen gitme yeter.
Hadi bakayım.
Bitti mi?
Oğlum game bahane burada ya. Biraz gaza geldik ama arkadaşlar çaktırmayın.
Tutmayın beni. <laughs>
Ya oğlum gülüm vallahi seni kusura bakma satmak zorunda kaldım biraz ama şey yapamadım.
Sorun yok ya. Ne demek?
Ne derler ona? Müdahalede bulunamadım ya. Adama sıkarken. Önümden koştu adam da.
Ben yine.
Molotoflamışlardı biliyor musun? Zaten video izlerken görürsün.
Evet.
Yanıyordu her yer. Yani seni göremedim aşağı.
Ben yine.
He?
Evet. Heyecanlandım öldüm ha. Vallahi güzel öldüm.
<laughs> Heyecanlandım.
Vallahi abi. Önümdeydi yani. Görüyordum.
Sen girdin mi?
Yok.
Bölgedeki oyuncu 3 oldu çünkü.
Yetişemedim diye.
Gülüm sen yetişemedin de yetişenler oldu.
Arabada yok hiç.
3 kişi daha girdi. Baran.
Marked a location.
Şuradalar.
Geliyorum abi canım.
Adamlar komple takım olarak ve full takım geldi bir tane. Bilgin olsun. Ona göre gel gelirken, tamam mı?
Nerede lan şu an?
Abim orta bölgedeler. Yani bak tam ortada şu an.
Marked a location.
Herif loot yapıyor ortada.
Tamam nerede?
Helal. Geliyorum.
Lan oğlum ateş etmedi salak oyun. Lan niye öyle oldu ya?
Adamı yap. Helal değil.
Bir tane kaldı. Sen misin oyunun içindeki, alanın içindeki?
Ben geldim.
Oğlum adamlar nereye gitti o zaman?
Demek ki.
Bir tane daha bak geri girdi alana şu an dikkat edersen.
Evet bir daha. Aa burada.
Ortadan kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Tüh. Yapacak bir şey yok, arabayla gitti o. Onu. Neyse sen ortaya gel, şuradan lootunu yap gidelim hadi.
Marked a location.
Tamam. Ben
Hala burada.
arabayla
Marked a location.
gitmiyorum değil mi diyorsun arabayla?
Bot vuruyor. Burada burada. Ben çıktım ya.
Durdu mu diyorsun?
Durdu gene. Evet evet.
E oğlum hani nerede o zaman?
Bilmiyorum ama bence durdu yani.
Ayak sesi var lan benim binamda.
Geliyorum hemen.
Bu bot. Geri zekalı beni nasıl korkuttu? Mal bot.
Oo tekrar geldi, tekrar geldiler. Biri geri gitti. Biri geldi daha geri.
Ya
Aha geldi. Yanımda.
yanında mı?
Evet.
Bot. Şurada.
Yok.
Marked a location.
O, lootunu yap, onu da vurursun gelirken, vur gel. Tamam. Lan boşu boşuna heyecanlandık, P90 mermisi attım ya. <laughs> Baran hadi.
Benden korktum abi. Mecbur yani.
Sıkıntı yok. Aha oğlum çatışma var lan burada. Adamlar yakın yere atlamış galiba Baran. Vallahi bot mod vuruyorlar herhalde ha.
Silahım
Sen lootlandın mı? Self revive'ı falan aldın mı?
yok.
Ortadaydı hepsi. Ben sana silah alırım. Çok önemli değil. Gel gidelim hemen yürü. Bir sürü para var bende. Bak burada 3 seviye yelek var.
I got supplies.
Onu al Mamut'un yanında hemen. Ha burada da var hatta.
I got supplies.
Yanıma gel çabuk yürü.
Geliyorum abi.
Araba geldi. 3 kişi. 3 kişi geri geldi gülüm.
Tamam.
Adamlar geldi. Tüh.
Sen neredesin şu an? Neredesin?
Ben de bu ne diyorum? Allah belanı vermesin. Bu ses ne diyorum ben de kukla. Ben neredeyim? Sağ taraftaki evdeyim de adamlar da galiba şu ana binayı aldılar.
Marked a location.
Yanına geliyorum hemen.
Sen ne yap biliyor musun? Şu çıkışa gel.
Marked a location.
Oo.
Ama dikkat et bak adamlar seni... Gülüm çok kötü açıda kaldım ben ya.
Ne diyorum ben?
Mızrak attı. Ortaya doğru geliyor galiba.
Ben kaçtım tamam. Ben dedim var ya.
İki kişi mızrak atıp geçti. Ortadalar şu an. Biri de önümde şurada bir yerde.
Marked a location.
Sen gelebiliyor musun?
Adamı görüyorum da.
Ya bir sus, kukla mısın nesin sen de, bütün psikolojimi bozdu mal ya.
Adam önümde yapacağım. Abi öleceğim ben.
Bunun birini vurdum. Nerede diğerleri?
Tam önümde.
Help!
Gel.
Sen abine oğlum sen bırak abine bırak.
Helal. Helal.
<laughs> Lan aynı adamları 3 kere vurdum lan. 1 vs 3'ü 3 kere attım lan. <coughs> Siz tek mi buldunuz lan adamı? He? Baran'ımı tek mi buldunuz?
Bari gittiler YouTube'a abone oldular. Abone oldular.
<laughs>
<laughs>
Ulan adam sana dedim ki self revive'ı buldun mu diyorum. Adam 3 kere geldi. Üçünde de self revive'ı bulmuş. Sen nasıl bulamıyorsun onu anlamadım ben. Şu adamın loot'unu al. Adam 3 kere aldı onu, biliyor musun?
Ne bileyim ben abi.
Şu an abin bak oyunda 27 kişi kaldı. Abinin kaç kili var sence, tahminde bulun.
18 vardır.
17. Güzel tahmin.
<laughs>
17 oldu. Sırf zaten 10-12 kilim bu takım. <laughs> Yavrum.
Millet bu kurgu mu? <laughs>
Sol tarafta fişek var.
Oyun çok kalıyor şu an.
Fark ettim de.
Ne yapalım?
Sağdan araba geliyor. Araba bak bak.
Marked a location.
Devam et. Abim çok yedim ben. Eve doğru git lan oğlum.
Their vehicle is smoking!
İki baygın, dön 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 dön.
Bayılma.
Atla atla atla.
Bu kadar ya.
Baygınları çek. Birinin kalkması var. Birinin kalkması var. Hangisini bilmiyorum. Heh.
Bitti bu can.
Ulan çok kötü hasar aldım ilk anda. O yüzden dedim eve gitti. Sonra baktım ikisi bir düşünce o geri de bu sefer bu tarafa dön dedim o yüzden de. Senin de kafan karıştırdık ama.
Merak etme.
O ne lan? Mamut ot mu yedi, ne yaptı? Ejderha kanı falan var gülüm.
Ben de full. Amele var ha.
AMR mi? Bende AVM var ya.
Evet.
Alayım o zaman.
Al gülüm. Al da ben 7.62.
Mermi yani.
7.62 yok ya, bitmiş burası da. Şok cihazım yoksa bak şurada şok cihazı var diğer lootta. Ulan mermisi de çok ha Meren, hadi.
Orada.
Hadi gidelim, yürü yürü.
Alayım.
<coughs> Ama Mamut'u iyi ki sen sürmüşsün. Bak nasıl hakkını verdim.
Evet evet.
Hadi gidelim. Suya girmez. Ya da geç sudan geç.
Geçiyor.
He, geç geç gitsin. Unuttum ben şey olduğunu. Şey yüzdüğünü.
O ne zaman bu ya?
20 oldu. Max 24 olur zaten. Eğer 4 kişiye karşı kaldıysak.
İnşallah öyledir.
Ondan pek emin değilim ama <laughs> inşallah öyle midir değil midir? Aa, şurada mamut var.
Enemies ahead.
Bilmiyorum.
Yok yok, gitmene gerek yok. Şurada dur.
Marked a location.
Adamlar oradalar aynen.
Evet.
Fevri oynamayalım. Mamutu şöyle ha poposunu şurada bırak.
Marked a location.
Şu karşıda da bir tane mamut var da onun içi boş. Kaç? Oğlum bu oyunda iki tane mamut çıkmıyor mu? Bunlar nereden buluyor ya? Ah be, milimetrik.
Nerede?
Nereden geldi?
Nerede?
He?
Nerede?
Adam mı var? Ha nerede? Ulan Allah seni ne yapmasın. Ben de geldi anladım.
Marked a location.
Şurada bir kişi gördüm ama bak.
Vurmayayım mı?
Görürsen ateş et oğlum.
Aa, dur beni. <laughs>
Ben drop düştü. Sadece ben şeyden kafam karışık. Bak şurada da mamut var. Ateş geliyor.
Ah. Bir
Nereden attı o?
Ah. Oldu.
Oğlum aha deyip duruyorsun.
Adamlar.
Nere? Aha nere? Aha nere?
Değil.
<laughs> Aha diyorsun, yok, ses yok.
Hadi.
Aha. Aha ses geldi.
<laughs>
Aha şurada bu.
Marked a location.
Bak bu burası. Göstermiyor gavur. Bir daha göster.
Nerede?
Bir daha göster lütfen. O şansı bana bir daha ver. Hadi göster güzel yüzünü. Hadi. Yapma ya.
Ha, gözüküyor lan. Mermi gitmiyor. Gözüküyor ama.
Güzel güzel açım şeyimiz yerimiz fena değil. Şimdi hadi o neyse bir kişi var işte. Ya bizim diğer kalan 3 kişi nerede? Sesten biri de aşağıda. Ben sadece şu aşağıdaki şu mamuttan bir çekiniyorum. Baran şurada olabilir birileri.
Ha,
Marked a location. Marked a location.
kapıya gidiyor.
Ben zaten o birazdan mecburiyetten her türlü çıkacak da. Çıktı. Ah be. Şurada biri var.
Marked a location.
Oynayalım mı?
Yok, gerek yok.
Help!
Hemen.
Aha, arkadan attı biri. Nerede o?
Bilmiyorum. Kaldırıyorum kendimi.
Ulan nasıl bir oyuncuyum ben ya. Nasıl hemen simetrik gördüm de vurdun ya. Tut, bırak bırak.
Ben
Aha biri de birini vurdu, tamam. 2'ye 1 kaldık. 23, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
kaskımı kırdı ya. Eşek. <laughs>
Drop'u al, drop'u. Aa, adam mamutla çıktı. Bak şimdi mamutun üstüne nasıl vuruyorum onu, iyi izle. Bak bir dakika. Gel şuraya gel. Lan. Oğlum vur lan mamutu, devir lan. Aa. Lan. Oğlum mamutun çok hasar vermesi şey neydi, senin silahın çok hasar vermesi gerekmiyor mu? Niye sen vuramadın bunu ya? Niye bayılmadı lan o? Mamut niye? Neyse dur bakayım.
Peki var. <laughs>
Geliyor geliyor, adam üstümüze geliyor. Biz de gel lan, biz de mamuta binek gel.
Gelsin.
Gel mamut savaştırak.
Ben durayım.
Çabuk çabuk sen sür, gel çabuk gel. Durdu bak adam. Çabuk, adam şurada durdu bak.
Marked a location.
Gidiyorum.
Ona göre git.
Bana vur abi.
ES7, bir canı kaldı. Geberecek şimdi. İyi izle, bırak, sakin. Ezme. Devam et sen. Haydi. Lan niye ezdin? Tam kafasına şeyle, baltayla vuruyordum. Elime aldım. Çekiç mi balta? Neydi bunun adı ya, balta?
We're the best.
Neyse. Nice, güzel maçtı.
Güzel.
Victory belongs to us.
Yine win, 23 kill. Sende kaç tane var?
Bir abi.
<laughs> Olsun olsun. Varlığın yeter. Mamut'u sürmesen o kadar kill alamazdım. <laughs> Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. 23 kill ile bugün maçımızı tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.